Hükümetin kıdem tazminatına yönelik yapmak istediği değişikliğe sendikalardan tepkiler gelmeye devam ediyor. Genel İş Sendikası Başkanı Remzi Çalışkan bu değişikliğin ancak topyekün karşı çıkılırsa durdurulabileceğini söyledi.
Hükümetin getirmek istediği tamamlayıcı emeklilik sisteminde kıdem tazminatı fona devredilmek isteniyor. Ancak kamuoyundan bu devire yönelik tepkiler gelmeye devam ediyor. Bu tepkiyi veren demokratik kitle örgütlerinin başında sendikalar geliyor. DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası Genel Başkanı Remzi Çalışkan, getirilmek istenen sistemle kıdem tazminatının zaman içinde kaldırılacağını söyledi.
yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstü çalışanların belirli süreli iş sözleşmeleriyle çalıştırılıp ki o sürelerde o e, yöntemle çalıştırılan işçilere kıdem tazminatı hakkı verilmez. Bunu süreklileştirerek, yasallaştırarak e, kıdem tazminatını e, bir şekilde uzun vadede bir yerden başlayarak kaldırma girişimi. E, çok kurnazca.
Kıdem tazminatının fona devriyle boşalan hazineye kaynak sağlanacağını ifade etti.
Esas mesele hükümetin kaynak ihtiyacıdır. Boşalan hazineyi işçinin sırtından açık kaynak, e, kapatma e, girişimidir.
Bu duruma engel olmak için topyekun mücadele edilmesi gerektiğini dile getirdi.
Milyonlarca işsiz e, var ve bu çalışma yaşamını ilgilendirir. Bu istihdamı, bu üretimi ilgilendirir. Topyekün ses vermek gerekir. Bunun da adı bütün bunları içeren hem emek hem de demokrasi mücadelesidir.
Gündeme göre önümüzdeki dönemde eylem takvimlerini açıklayacaklarını belirtti.
E, kıdem tazminatı her zaman söylediğimiz gibi işçinin kırmızı çizgisidir, DİSK'in. Kurullarımızı toplantı değerlendirmelerimizi yaptık. Önümüzdeki günlerde gelişmelere göre e, tabii ki <clears throat> bir eylem takvimi ortaya koyacağız.